Bu videomuzda Black Adam filminden fazla bahsetmeyeceğiz, Black Adam karakterinden bahsedeceğiz. iki bin yirmi bir yılında çıkacak en güzel on film videomda Black Adam hakkında çok fazla bir şey bilmediğimden bahsetmiştim ve Black Adam kimdir hakkında bir video yapacağımı söylemiştim. Elimden geldiğince Black Adam hakkında her şeyi araştırmaya çalıştım ve bir sürü bilgi öğrendim. O zaman lafı pek fazla uzatmadan Black Adam kimmiş hep birlikte öğrenelim. Black Adam yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir tarihinde çıkacak olan filmiyle sinema tutkunlarının merakla beklediği bir film olmayı başardı. Peki Black Adam kim? Black Adam karakterinin ortaya çıkışını anlatmak için biraz daha Shazam'dan bahsetmemiz lazım. İlk başta Kaptan Marvel adıyla Fit Comics gibi farklı bir şirket tarafından ya- yaratılan Shazam, D C'nin Superman'e fazla benzediği sebebiyle açtığı dava yüzünden D C Comics'e geçmiştir. Uzun süre süren dava sürecinde akıllılık eden Marvel'da Kaptan Marvel adının telif haklarını alınca D C karakterinin adını Shazam olarak değiştirmek zorunda kalmıştı. Kaptan Marvel'ın savaştığı kötü Black Adam da bu şekilde D C Comics'e geçmiştir. bin dokuz yüz kırk beş yılında Fit Comics'te Otto Binder ve C C R Beck tarafından yaratılan Black Adam bin dokuz yüz yetmiş üç yılında D C Comics'e geçmiştir. Kendisinin çizgi romandaki ilk görünümü ise Aralık bin dokuz yüz kırk beşte yayınlanan The, The Marvel Family adındaki çizgi romanda olmuştur. Farklı şirketlerin geçmesi ve yazarların değişmesi ilk başta tam da kötü olarak gösterilen Black Adam zamanla bir anti-hero'ya dönüşmüştür. Black Adam da güçlerini tıpkı yaşlı büyücü Shazam gibi Mısır tanrılarından almıştır. Shazam adındaki büyücü tarafından seçilmiş ve güçleri bahşedilmiştir. Tent Adam ismini alarak Shazam dediğinde güçlerini kullanmaya başlamıştır. Fakat güçlerinin kudreti onu yozlaştırmıştır. Artık Tent Adam gücünü kendi için kullanmaya başladığı anlayan büyücü Shazam onun adını Black Adam olarak değiştirir ve ondan güçlerini geri alamayacağı için onun evrenin en uzak yıldızına sürgün eder. Black Adam tam beş bin yıl boyunca evrenin en uzak yıldızında sürgün kalır. bin dokuz yüz kırk beş yılında dünyaya geri dönmenin yolunu bulur. Geri döndüğünde onu Kaptan Marvel, günümüzdeki Shazam, Kaptan Marvel Junior ve Mar- Mary Marvel karşılamıştır. Kaptan Marvel önderliğinde kurulan grup da Marvel Family, Marvel ailesi olarak geçmektedir. Marvel Family iki bin on dokuz yılında çıkan Shazam filmiyle Billy Batson ve üvey kardeşleri olarak gözükse de bin dokuz yüz kırklı yıllarda çizgi romanda daha farklıydı. Hikayemize geri dönersek Kaptan Marvel bir şekilde Black Adam'ın Shazam denmesini sağlamıştır ve onu geri Tent Adam'a dönüştürmüştür. Yıllar boyu Black Adam formunda olduğu için yaşlanmasa da Tent Adam formunda beş bin yaşında olduğu için hikayenin sonunda ölmüştür. Sonrasında Doktor Sivana adındaki bir karakter Black Adam'ı diriltmiştir. Bu sıralarda haklarının D C'ye geçmesiyle çizgi romanlarda makine yok edildiği için Black Adam'ın geri gönderemediği söylenir ve Black Adam bu sayede tekrar hayat bulmuştur. Artık D C Comics tarafından Black Adam ismiyle Kaptan Marvel yerine Shazam ismini alarak kahramanlarla savaşmaya başlamıştır. Tıpkı Batman Joker gibi Shazam ve Black Adam da sürekli karşı karşıya gelmektedir. Fakat güçleri aynı yerden, aynı şekilden ve aynı düzeyden aldıkları için kazanan genelde üstünlük kurarak değil, zekasını kullanarak galip gelir.
Black Adam'ın güçleri neler? Biraz daha hangileri bunlardan bahsedelim. Black Adam Shazam'ın yanı sıra güçlerini Mısır tanrılarından almıştır. Bu Shazam dediğimiz yaşlı Shazam değil. Sonradan e, hani Shazam'e dönüşen o çocuktan bahsediyoruz. E, Black Adam Shazam'dan yanı sıra güçlerini Mısır tanrılarından almıştır. Shazam ise Yunan tanrılarından daha fazla almıştır ve güçleri şunlardır: Solomon, Herkül, Atlas, Zeus, Archery, Mercury gibi tanrılardan almıştır. Black Adam ise şu tanrılardan almıştır: Shuri, Heru, Amon, Zehuti, Aton, Mehen. Yani daha çok Mısır tanrıları. Bu videomuzda Shazam'in e, güçlerine, hangi, aldıkları tanrılardaki güçlerinin özelliklerinden bahsetmeyeceğiz. Onun yerine bu videomuzda Black Adam'ın aldığı karakterlerin, yani aldığı tanrıların güçlerinden bahsedeceğiz. Sheo'nun dayanıklılığı. Black Adam Sheo'nun dayanıklılığını kullanırsa çoğu türden aşırı fiziksel saldırılara dayanabilir ve hayatta kalabilir. Ayrıca yemek yemesine veya nefes almasına da gerek yoktur ve uzayda yardım almadan hayatta kalabilir. Hero'nun çevikliği. Black Adam Hero'nun hızını kanalize ederek on March yani iki buçuk milisaniye aşan hızla ve uzayda ışık hızında uçabilir ve hareket edebilir. Flash kadar hızlı olmasa da March beş yüzün üzerinde bir hızla kolayca koşarken daha az güçlüyken gösterildi. Black Adam'ın hızını Flash da tüketiyordu. Amon'un gücü. Black Adam yüz bin tonu zahmetsizce kaldırmasını sağlayan olağanüstü bir güce sahiptir. Çeliği zahmetsizce bükebilir, duvarları delebilir ve büyük nesneleri kaldırabilir. Adam'ın gücü Kaptan Marvel gibi varlıkları kolayca alt edebilmesi için yeterlidir. Black Adam dünyadaki en güçlü meta insan olarak sayılır. Birden fazla vesilede tüm J S I'ya karşı savaşmıştı. Bir zamanlar Geraldine ile ve hatta tüm Marvel ailesiyle, bu Marvel ailesi Kaptan Marvel, Mary Marvel ve Kaptan Marvel Junior'dan oluşuyor. Savaştı ve yendi. J S I, Tom Patron, Clay ve Teen Titans'tan oluşan bir grup süper kahramana karşı kendine hakim oldu ve hatta onu durduramadılar. Zehuti'nin bilgeliği. Black Adam geniş bir akademik bilgi düzeyine anında erişebilir. Zehuti'nin bilgeliği ve Adam'ın basiyet verip ona ihtiyaç anında öğütler ve tavsiyeler verir. Aton'un gücü. Black Adam'ı dönüştüren sihirli şimşeği beslemenin yanı sıra Black Adam'ın diğer fiziksel yeteneklerini de geliştirir ve boyutlar arası yolculuğuna izin verir. Adam şimşeği bir silah olarak kullanabilir, saldırganlarının gücünü tanrı gibi seviyelere yükseltmek için Aton'un gücünü ve diğer tanrıları kanalize edebilir. Bunu yaparken Speedstreak gibi de zarar verdi. Bunun gücünü nadiren kullanıyor. Yani bu gücü çok fazla kullanmıyor, çok nadiren kullanıyor. Mehen'in cesareti. Bu yön kısmen psikolojiktir ve Adam'a çekinmesi için insanüstü miktarda içsel güç verirken aynı zamanda onu yok edilmez ve büyük yılanın kendisi gibi geleneksel fiziksel yaralanmalara karşı pratik olarak savunmasız hale getirir.
Bir Kimdir videosunun daha sonuna geldik. Bir dahaki Kimdir videosu için karakterleriniz kim olursa olsun, animasyon olur, çizgi film olur, süper kahraman olur, kim olursa olsun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz eğer yorum kısmına yazarsanız. Beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna da yapıştırmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.